Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Gelen bilançolarla devam edeceğiz. Bilanço analizi yapmaya çalışacağız. İlk Kontrolmatik'le başlamak istedim. Çünkü Kontrolmatik biliyorsunuz ki 2022 yılında 2023'ün, 2024'ün, 2025'in, 2026'nın ve 2027'nin hedeflerini, ciro beklentilerini, FAVÖK beklentilerini, FAVÖK marjı ve yatırımlarla ilgili öngörüde bulunmuştu. Bakalım o hedefler gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Şirket ucuz mu, pahalı mı? Onunla ilgili bir değerleme yapacağız. Şirketin olması gereken ederini hesaplamaya çalışacağız. Şayet o hedefler gerçekleşirse şirketin olması gereken ederi kaç TL? Onunla ilgili de duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Yani Kontrolmatik'in geleceğiyle ilgili bütün senaryoları kale alacağımızı düşünüyoruz. Hemen şöyle bir başlayalım. Öncelikle FK çarpanımız son 5 çeyrek FK çarpanımız 90'dan 124'e çıktığını belirtmekte fayda var. Son 5 çeyrek piyasa değeri bölü defter değerimiz 30'dan 19'a düşmüş. Firma değeri FAVÖK'umuz burada 237'den 177'ye düştüğünü görebiliyoruz. Büyüme oranları çok iyi olmadığını söylemekte fayda var. Karlılık oranları ise yerlerde gibi duruyor. Hemen şunu kapattıktan sonra analizimize başlayalım. Satışlarda %21'lik bir artış söz konusu. Brüt karda %36'lık bir düşüş. Esas faaliyet karda %47'lik bir düşüş. Net faaliyet karımız 555 milyon kardan 99 milyon zarara düşmüş oldu. Bu da bizim için önem arz edecektir. FAVÖK'ta %47'lik bir düşüş. Net dönem karında ise %34'lük bir düşüş meydana gelmişti. Biraz sonra buraya tekrar döneceğim çünkü önemli görmüş olduğum bazı hususlar var. Bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarda %48'lik bir artış, duran varlıklarda %30'luk bir artış, finansal borçlarda %51'lik bir artış, net borçta %41'lik bir artış, öz kaynaklarda %40'lık bir artış, yatırım harcamalarında ise %62'lik bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Net karı etkileyen gelir giderlere baktığımızda yatırım faaliyetlerinden 422 milyon seviyesinde bir gelir elde ettiğini görüyoruz. Finansman giderimiz varmış 537 milyonluk. Ertelenmiş vergi gelirimiz varmış 186 milyonluk. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı gayet güzel, sıkıntı yok. Bir de enflasyondan nasıl etkilenmiş ona da bir bakmamız gerekecek. Hemen şuraya baktığımızda net parasal pozisyon kazancımız da 305 milyon. Yani bütün bu gelirlere rağmen işte 300 milyonluk bir net parasal pozisyon kazancı, yatırım faaliyetlerinden de 422 milyonluk bir gelir, ekstradan da ertelenmiş vergi gelirine baktığımızda 186 milyonluk bir gelirden bahsediyoruz. Ona rağmen net dönem karında %34'lük bir daralma meydana geldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada net faaliyet karımız sıkıntılı gelmiş. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi değerli dostlar, yani şirketin giderleri gelirlerinden daha fazla olması. O yüzden yani şimdi esas faaliyet karına baktığımızda burada işte satışlardır, hizmetlerdir gibi kalemleri içerse bile dahi net faaliyet karımız biraz değişiktir. Çünkü bunun içerisinde faaliyet dışı giderler, vergiler, faiz giderleri ve benzeri kalemler girdiği için yani kısacası şirketin bütün gelirlerinden giderlerini çıkarttığımızda olması gereken kara net faaliyet karı diyoruz. Bu da zaten esas faaliyet karı da şirketin ana iş faaliyetlerinden elde etmiş olduğu kar demek. Şirketin giderleri gelirlerden daha fazladır. Vergileri de dahil ettiğimizde o yüzden şirket 100 milyonluk bir zarar açıkladığını net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi satışlara baktığımızda 2022'nin son çeyreğinde 2 milyar 424, tabii bu enflasyon muhasebesinin uygulandığı veridir. Bunu uygulamazsak daha önce 935 milyondu ama bunu uyguladığımızda yine %21'lik bir artıştan söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. FAVÖK'ta baktığımızda zirveleri oynuyor. Net karda da 122 milyonluk çeyreksel bir zarar açıkladığını yine aynı şekilde görebiliyoruz. Şirketin işletme faaliyetlerinde nakit akışı güzel ama çeyreksele de bir bakmak gerekiyor. Çeyreksel de bir önceki çeyreğin altında gelmiş ama yine net dönem karının üstünde geldiğini görmek mutlu ediyor. Bilanço beklentilerin altında mı gelmiş, üstünde mi gelmiş ona bir bakacağız. Çünkü bir elimizde bir veri var. O veriden yararlanacağız. Çünkü şirketin koymuş olduğu hedefler var. Varlık dağılımına baktığımızda varlık dağılımında öz kaynakların yetersiz olduğunu görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlüler ve uzun vadeli yükümlüler bu borcu tamamıyla bu pastayı bölmüşler gibi duruyor. Borç dağılımına baktığımızda dönem varlıklar yine güçlü olduğunu görebiliyoruz. Finansal borçlar pastanın %30'unu, net borçlar ise %24'ünü almış gibi duruyor. Çeyreksel olarak baktığımda brüt kar marjında daralma, FAVÖK marjında yükselme meydana gelmiş. Net kar marjına baktığımızda ise eksilere düştüğünü görebiliyoruz. Bu da finansman giderlerinden oluşan net karı baskılayan diğer unsurlardan bir tanesi.
Cari oranımız yükselmiş, 1,30'a çıkmış. Kaldıraç oranımız düşmüş. Öz kaynak karlılığımız düşmüş. Birçok şirkette öz kaynak karlılığının düşmesi gayet normal, tabi bir şekilde olduğunu söylemekte fayda var. Ama elbette ki enflasyonist ortamda özellikle öz kaynak karlılığının enflasyonun da üstünde en azından %60 %70'li seviyelerde olması gerektiğini öngörüyoruz. Hisse başına NFK'mız düşmüş, net faaliyet karından ötürü. Hisse başına karımız düşmüş, işletme faaliyetlerindeki nakit akış çeyreksel bazda yine aynı şekilde düşmüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim şirketin hedeflerine. Burada biraz önce bir açıklama yaptım ama detaylı analizi burada yapalım istedik. Şimdi 2023'ün sonunda 146 milyonluk bir ciro, dolar bazında bir ciro beklentileri varmış. Hemen bunu bir hesaplayalım isterseniz. Gerçekleştirilmiş mi? Şimdi 3 milyar 965 843'ü böl. Ortalama dolar kurumuz 2023'te 24 TL seviyesinde. 165 dolara takabül ediyor. Gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Ciro'da satış gelirlerinde herhangi bir sıkıntımız yok. FAVÖK gerçekleşmiş mi? Ona da bir bakalım. FAVÖK gerçekleşmiş mi? FAVÖK'a baktığımızda 318 319 bölü 24 yapar ise 13 milyonluk bir FAVÖK gerçekleşmiş. Bekleyen nedir? 32 milyon dolar. 32 milyon dolar nere? 13 milyon dolar nere? Yani neredeyse %100'den fazla bir düşüş gerçekleştirmiş olduğunu söyleyebiliriz. FAVÖK marjına baktığımızda FAVÖK marjı çeyreksel bazda şöyle 16,65 iken yıllık bazda ise baktığımızda %8 seviyesinde gerçekleşmiş. Burada da yine bir daralma söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ciro gerçekleşmiş, FAVÖK gerçekleşememiş, FAVÖK marjı da gerçekleşememiş. Şimdi bunlara baktığımızda 2024 hedefleri gerçekleştirir mi? Şu an için çok zor çünkü yani şirket en azından 6 katlık 4 katlık bir ciro büyümesi gerçekleştirmesi gerekiyor dolar bazında. Ve FAVÖK'ta da yine inanılmaz bir yükselişten bahsediyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18 desek 5 katlık bir yükselişten bahsediyor. FAVÖK marjında da ufak bir iyileşmeden bahsediyor. Şimdi gelelim şirketin olması gereken ederine. Şimdi burada bunları sıfıra alıyorum. Yeni senaryomuzu da ekliyorum. Şimdi şirketin olması gereken ederi değerli dostlar 169 TL. Yani %36 %36'lık bir pahalılık söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçekten şu an pahalı duruyor. Özellikle hedefler gerçekleşememiş, net kar baskılanmış, FAVÖK baskılanmış, marjlar daralmış. Bunlara baktığımızda elbette ki şirketin olması gereken ederi aşağıya düştüğünü de söylemekte fayda var. Şimdi gelelim 2024 hedefler gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Şimdi 160 milyon dolar. 160 milyon dolar ne kadar yapıyor? 160 milyon dolar çarpı dolar kurunu kaçtan alalım? Şu an 32, 2024 için 36-38 arası diyorlar. Biz 35 desek, tamam mı? 5 milyar 800. Gel buraya FAVÖK'unu yaz. Hatta yeni senaryoda 400 yapsak, 480 yapsak, 600 yapsak, 800 yapsak, kaç dedik? 5. Vay arkadaş, 1000 kat yapsak, yine 1500 kat yapsak. Evet, 1500 kat yapmamız gerekecek. Yani FAVÖK 2024'te adam diyor ki ben 5 milyar TL FAVÖK beklentim var. Bak burada. Tabii yeni sunumu beklemek gerekiyor. Bence bunlar revize edilmesi gerekiyor. Yani bunu gönderirsen zaten helal olsun ama ya bu bilançoya rağmen sen bu 5 milyarlık bir FAVÖK'u yapar mısın bilmiyorum. Ama yeni sunumu büyük bir merakla beklememiz gerekecek. Gerçekleşir gerçekleşmez onu bilmiyorum ama piyasa gerçekleşmeyeceğini öngörecek. Ben de gerçekleştirmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ya bunu tutturamamışsın. Bunu tutturman zor. Yani o yüzden ben bunu yapmayacağım. 1500 kat yapmayacağım. 5 milyar TL FAVÖK yazmayacağım. Ben işimizi sağlama alalım. Ben 400 kat yükselttiğini, yani 1,5 milyar FAVÖK göndereceğini öngöreceğim. Net karda da net kar marjı 3 aşağı 5 yukarı hadi %5'lerden %10'lar seviyesinde olsa yine zor gibi duruyor. Çünkü finansman giderlerim var. Bu bir. Çünkü borçla finanse ediyorsun. Faizlerin yüksek olduğu bu zaman dilimi içerisinde sen 500 milyon seviyesinde bir finansman giderim var sanırım. Evet, 537 milyonluk bir finansman giderim var. Hadi yeni yatırımlar yapmışsın. %62'lik yeni maliyetlenmeler var. Buraya baktığımızda tabii sen bazı yatırım teşvikleri de alırsın. Ertelenmiş vergi gelirin de yükselecek. Hani burayı es geçelim ama net kar marjına baktığımızda %-5. Hemen şunun ortalamasını alayım. %22'ymiş. Yani net kar marjın ortalaman %22'den eksi 5'e çıkmış, düşmüş. Şimdi ben bunu ortalamasını değil de %10 alsam Yine bakalım hedefler gerçekleşir mi? Şimdi ya çok uçuk bir rakam çıkacak. Ben o yüzden ne yapacağım? Burada şirket bu da FAVÖK marjından FAVÖK'tan daha az, yani 1 milyar seviyesinde bir net kar açıkladığını öngörelim. Bu da 500 desek, 400 desek, 200 desek, %200, evet 1 milyar 400 seviyesinde, yani şirket daha yeni yeni 424 TL bir eder çıkmış olacak. Şimdi değerli dostlar, bu şirkete göre, yani 2024'ün hedeflerine göre hedef fiyat vermeye çalışsak inanılmaz bir rakam çıkacak. Yani o yüzden 1500 seviyesi, burada da yine 500 yapsak, hatta daha az yapıyorum. %312 seviyesinde rakam çıkıyor. Ben bunu yani en azından biz bunu bir yıl önce hesapladığımızda, tabii bu şirket daha yeni buradaki rakamları açıklamıştı. Bu şirketin olması gereken eder kaç TL'ydi biliyor musunuz? Yani en azından 1500 TL. Tabii o zaman da fiyatı 100 TL'lerdeydi tahmini olarak. 100 TL'lerde. 1500 TL. Ya bu rakama göre. Şimdi bunlar gerçekleşmemiş. Yani Ciro'da tamam gerçekleşmiş ama FAVÖK gerçekleşmemiş. FAVÖK marjı gerçekleşmemiş. Yine aynı şekilde gerçekleşmeyeceğini varsaydığımda şirketin ben hani %200 seviyesinde, bu tarz şirketler %200'den fazla büyüyor yıllık anlamında. Şimdi FAVÖK'ta da şöyle bir hesaplama yaptığımızda 2024'te şirketin olması gereken ederi 424. Şirket bugün için pahalı, yarın için tabi yatırımcı sunumunu beklemek gerekiyor. Mutlaka yatırımcı sunumu gelirse, Allah nasip kısmet ederse yine bir videosunu net bir şekilde çekerim. Şimdi bence bunlar şu an için hayal gibi duruyor. Yeni fabrika daha devreye tam olarak girmemiş. 2024 yılındayız. İlk çeyrekler de bitti. Ne olacak, ne bitecek? Yeni bilanço güzel gelir ise o zaman buradaki rakamları net bir şekilde yazacağız. Dediğim gibi hedefler gerçekleşir ise en azından bir 400-500 TL bir rakamı hedef fiyatımız var 2024 için. 3 aylıkı çıkar zaten, o gerçekleştiği gibi. Geriye kalan işte 7-8 ayda hemen hemen bu rakam gelebilme ihtimali var ama enflasyonun altında kalmış olacak yine. O yüzden bakalım yeni yatırımcı sunumu gelir mi gelmez mi? Aslında dün gece bayağı bekledik, gelmedi. Bu sabah da bekledim, gelmedi ama bunun videosunu da çekmeden yapamayacağım dedim ve videosunu çektim. Yarın öbürsü gün hedefler gerçekleşirse Twitter adresimden mutlaka şirketin olması gereken ederiyle ilgili duygu ve düşüncelerimizi tekrardan belirteceğiz. Merak ettiğiniz hisseler varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de kendi tarzımızla şirketin olması gereken ederini, bilanço yapısını, gelir giderlerini tek tek şirketin performansını Hesaplamaya çalışacağız. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.